Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ali var. Aşık Veysel'e geldik. Öncelikle duyuru. Abone olup like atanların çiçeği bundan ve Ali'nin kanalına abone olup like atanların çiçeği bundan. Yapmayanların da bundan. Yapmayanların şu şu şu. Evet. Şimdi videoya başlayabiliriz. Arkadaşlar bu çok saçma. Bakın bu çok saçma bir şey. Bak bak nasıl dip yapmışlar. Olmuyor bu. Bakın deniyoruz. Ikındım o kadar olmadı arkadaşlar. Gidiyorum. Şunu. Bu güzel, bu güzel direksiyon. Direksiyon ikinci kolu. Tamam. Şimdi gideyim. Arkadaşlar yerde bunu buldum. Çam çiçeği. Bizim evin alt kattakilerin bahçesinde de var. Bizim balkona yetişiyor. Ben de koparıyorum. Zortingenstraße. O yüzden atabilirim yere. Eve gidince gösteririm size. İnanmayanlar morarır. Şimdi arkadaşlar nereye gitsem bilemedim. Parka gidelim o yüzden şimdi. Koş. Akabüs. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu kardeş çekilsin. Çekildi, kayalım. Hop. Çok iyi. Bizim birader nerede ya? Arkadaşlar. Lan! Ali! Lan seni arıyor. Buraya bakıyorum, yoksun, geliyorsun buradan. Bu top ne ya? Arkadaşlar vur vur. Vur, kaçırak mı? Ne? Top.
Bekleyeyim mi?
Arkadaşlar var ya, ağaçlar, şu ağaç dökülmüş, daha gelmemiş yenisi. Ama bu koca çınar. Koca çınar, İstanbul muhafızlarındaki koca çınar.
Ağaç yüklendi.
Görüyorsunuz mu? Yüklendi. Arkadaşlar ne yüklendi diye sormayın. Ve Ali'nin sevgisi size yüklendi.
Niye? Tüy mü? Tüy mü vardı lan burada? Arkadaşlar burada tüy vardı. Onu bulayım hemen videoda çekerim. Arkadaşlar bu tüy mü? Yorumlara yazın. Ben bilemedim. Vallahi bilemedim. Tüy mü ağaç kabuğu mu? Şimdi gidiyoruz. Ali yine kaçtı. Kaçak Ali. Şunu yapacağız. Ayak sallamacası. Şuradan oturayım. Yok. Yok. Dedi ki arkadaşlar Ali, sen sevgini geri mi aldın izleyicilerden? Ben yok dedim. Şunu yapalım. Ali atladı bu arada arkamda. Durun göstereyim. Yüzünü göstermeyeceğim. Bakın ayakkabısı orada. Lan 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 kaç. Aa, arkadaşlar. Aa.
Çekeyim mi?
Dur dur.
Annene söyler misin?
Yok söylemem. Çekme çekme. Arkadaşlar like yapacaktı. Videonun sonunda yaparız dedim. Ulan ne ittiriyorsun? Videonun sonunda biliyorsunuz yapıyorum. Like kapatıyorum.